Bazı olumsuzluklar oldu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben öncelikle şunu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi e, Diyarbakır e, denildiği zaman önceki yıllarla şimdiki yıllarla kıyasladığımız zaman hakikaten e, Diyarbakır'ımız çok e, gelişmiş bir durumdadır. Özellikle gas- gastronomi anlamında e, Türkiye'de kendini ispatlamış bir durumdayız. Bunun en kısa bir örneği de geçen e, haftalardaki Ramazan ayındaki e, yerli yabancı turistlerin uğrak yeri Türkiye'de rekor bir düzeyde. Diyarbakır e, denildiği zaman önceki yıllarla şimdiki yıllarla kıyasladığımız zaman hakikaten e, Diyarbakır'ımız çok e, gelişmiş bir durumdadır. Özellikle gas- gastronomi anlamda e, Türkiye'de kendini ispatlamış bir durumdayız. Bunun en kısa bir örneği de geçen e, haftalardaki Ramazan ayındaki e, yerli yabancı turistlerin uğrak yeri Türkiye'de rekor bir düzeyde misafirlerimiz gelmişti.
Hı hı.
Yani bunu anlatmamın sebebi Diyarbakır'ımızdaki kendi alanımızdaki hizmet alanımız e, kendini kanıtlamış bir durumdadır. Bunun yanında da e, bu kanıt da tabii ki esnaflarımızın gösterdiği özveri, misafirperverlik ve sunumlarından dolayıdır. Şimdi bu gelişim değil ki burada kalacak. Bu gelişim daha ileriye, daha ileriye götürme çabasındayız. Ee, onunla ilgili birçok etkinlikler, etkinliklerimiz vardır. Bizim e, amaç burada Diyarbakır'ın amacı, burada yaşayan insanlarımızın amacı Diyarbakır'a faydalı olmak ise en güzel faydalı zaten yapıyoruz. E, bunun yanında son zamanlarda bizim sıkıntı yaşadığımız konular, olaylar vardır.
Nelerdir bunlar?
Hani şimdi onlara ben dile getirdiğim zaman şimdi üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin e, takipçisi olan e, sosyal medya fenomenleri. Şimdi biz bunu açık ve iddia ediyoruz. Bugün sosyal medya fenomeni denildiği zaman bizim bütün esnaflarımız kendisi zaten bir fenomendir. Bizim böyle dışarıdan kendini gurme diye adlandırıp da piyasaya çıkan böyle gençlerimize, insanlarımıza hani sizin hedefiniz, amacınız Diyarbakır'a e, faydalı olmak, hizmet etmekse Diyarbakır'a ihanet etmemeniz lazım. Şimdi şimdi ilk zamanlarda fenomen olayı meydana geldiği zaman herkesin e, amacı, hedefi Diyarbakır idi. Ama şimdi son zamanlara baktığımız zaman Diyarbakır hedef falan değil. A, tamamen duygusal ticari çıkar ilişkilerine girmişler. Şimdi ben bir işletme sahibi olarak kendimi tanıtmıyor, tanıtıyorumsa, kendi hizmetimi sunuyorumsa bizim bir başkasına ihtiyacımız yoktur.
Evet.
Bizim önemli olan misafirlerimizi karşılama, ağırlama, onlardan aldığımız e, şeylerdir. Şimdi bazı sosyal medya fenomenleri esnaflarımıza geliyor. İşte benim falan falan kaç bin takipçim vardır. İşte bana e, belli bir miktarda para verirseniz ben sizin e, tanıtımınızı yaparım. Kardeşim, arkadaşım, bizim senin o bana yapacağın tanıtma ihtiyacımız yoktur. Madem ki sen ticarete, ticarete dökmüş isen Sen bunu memleket adına yapmıyorsun, kendi adına yapıyorsun. Şimdi o durumlarda
Yani kenti sevdiğinden, Diyarbakır'ı sevdiğinden değil.
değil değil açtı onu.
Evet.
O olayı açtı.
İş tamamen rant ve ticarete döndü.
Rant ve ticaret. Şimdi tamam ticaretini rantını yapabilirsin. Onda da bir sıkıntı yok. E ben seni kabul etmediğim zaman sen gelip bana benden habersiz iş yerlerime gidip çekim yaparsansa, orada yorumunu yaparsansa, işte falan yediğim şeyde falan şey bulunuyor falan.
Olumsuz yorumlar, evet.
Olumsuz yorumlar. Bir de yorumlara dikkat etsinler. Yorumlar şöyle bir şeydir. Bir, bir mekana, sen bir ürüne, sen yorum yaptığın zaman, kötülediğin zaman o kötüleme resmi anlamda tarımın ilgili kurumların gelip denetlemesi lazım. Sen nereden bileceksin ki bu yediğin üründe şu var, şu var, şu var.
Aynen.
Yani gur, gur, gurmesin diye analist değilsin, laboratuvar şey değilsin ki.
Tabii ki.
Her gurmeyim diyen insan, her gurmeyim diyen insan gurme de değil ki. Yani bunlar, ben açık ve net söylüyorum. Bunlar memleketin, memlekete ihanet eden insanlardır. Bu memleketin faydasını, zararını, zarar veren insanlardır. Bunlar da kendilerine çeki düzen versinler. Amaç memlekettir. Burada şahıslar değil, kişiler değil. Amacımız memlekettir. Memlekete hizmet için varın, var olun. Yoksa biz ilgili yerlerde ilgili kişi, şahsı hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Yani yeter. Kendi işinize bakın ama memlekete ihanet etmeyin.
Ne zamandan beri böyle başkanım?
Yani bu son, bu yıl, geçen yılla bu yıl arasında hani bunu açıklama sebebim de, ihtiyaç duyma sebebim de son zamanlarda e, piyasada çok fazla olması, yorumların çok fazla gelmesi. Örneğin biz bir açıklama yaptığımız zaman resmi dilde açıklama yapıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Kimseyi tutma anlamda, şahısları, firmaları tutma anlamda demiyoruz. Biz memleket adına açıklama yapıyoruz. Elbette ki bizim de tarımın da, belediyenin de denetim, denetim mekanizmaları vardır. O zaman her bir vatandaş gelsin, bir yemeğimizi yesin, ondan sonra kendince bir yorum yapsın. O yorum bizi değil yani.
Bu kabul edilen bir değildir, evet.
Sen bir mekanla ilgili sıkıntı sorun varsa, bir ürünle ilgili sıkıntı sorun varsa ilgili yetkili mercilere başvurursun. Oradan hakkını ararsın. Öyle her önüne gelen ben uzmanım derse böyle olmaz. Biz bunu da kabul edemeyiz.
Olmaz, evet. Bu aslında e, esnaf değil de Diyarbakır'ın karalamasına vesile oluyor.
Ya bir, bir Diyarbakır karalaması bir şahsi menfi çıkar sağlama anlamındadır. Ben şahsi menfi anlamda ben sana para ver, vermiyorum, sen kendi tanıtım kendim yapıyorum. Sen kardeş hani ihtiyacım yok anlamda.
Evet.
Sen onu alıp da bana karşı cephe kullanamazsın. Bu alçaklıktır yani.
Anladım.
yani. Bu böyle bir şey olmaz. Onun için ben e, tüm arkadaşlara demiyorum. Hakikaten e, sosyal medyaya baktığım zaman bugün memleketimizi hani ne kadar sunumumuz, hizmetlerimiz varsa da bugün sosyal medyada birçok değerli insanlarımızın katkıları da bize faydası vardır. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım.
Tabii ki.
Ha, bunun yanında da ticari amaca döküp de ticari kazanç sağlamayan insanlar için biz e, bu açıklama yapmak zorunda kaldık. Bu arkadaşlarımız da kendilerine e, E, açık diyorum, biz de ifşa ederiz. Kendilerine dikkat etsinler. Memleket amacımız yani hizmettir, memlekettir. Bu amaçla tabii onlar da kendilerini bir düzeltsinler.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.